Özellikle Ramazan ayında fiyatlara falan çok dikkat edilirdi Osmanlı Devleti'nde. Fiyatların çok fazla artması engellenirdi. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ticaretin gelişmesini sağlayan unsurlara bakalım. Bunlardan birincisi arkadaşlar önemli ticaret yollarının, yani İpek yolu, baharat yolu gibi önemli ticaret yollarının Osmanlı Devleti'ne geçmesi. Bu birinci neden. İkincisi siyasal, sosyal ve ekonomik düzenin oluşması. Üçüncüsü devletin tüccarları özendirilmesi. Dördüncüsü devletin ticaret yolları üzerindeki güvenliği sağlaması. Beşincisi iç ticaretle uğraşanlardan alınan verginin düşük tutulması arkadaşlar. En sonunda ticaretin yapılması için çeşitli mekanların kurulması, Bedesten gibi. İşte bu nedenlerden dolayı Osmanlı'da devlet ne yapmıştır? Ticareti özendirmiştir ve ticaret Osmanlı'da gelişmiştir. Evet, az önce bahsettiğimiz ticaret yollarını bakın Osmanlı üzerinden geçiyor. Bu İpek yolu, baharat yolu, hepsi Osmanlı ülkesinden geçtiği için Osmanlı'da ticaret gelişmiştir. Osmanlı'daki ticari mekanlara bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde İstanbul, Bursa, Kahire, Edirne ve Selanik önemli ticaret merkezleriydi. Şehirlerde ticaret için yapılmış bedestenler vardı. Yani bu bedestenler bugünkü kapalı çarşı gibi içinde eşyaların alınıp satıldığı yerlerdi. Bedestenlerin en önemlisi Fatih döneminde yapımına başlanan arkadaşlar İstanbul'daki kapalı çarşıdır. Fatih döneminde yapımına başlanıyor. Arkadaşlar han ve kervansaraylarda tüccarlar konaklar, her türlü ihtiyaçlarını karşılar. Daha sonra ne yapardı? Yollarına devam ederlerdi. İmarethanelerde yemek verilirdi. Hamamlar biliyorsunuz zaten. Tabhanelerde de misafirhane, yani buralarda yolcular konaklardı. Çeşme ve köprüleri biliyorsunuz. İşte bunlar Osmanlı'da ticaretin gelişmesini sağlayan diğer unsurlar. Evet, bu da kapalı çarşıdan bir görüntü. Bedesten. Bedesten aslında değerli eşyaların satıldığı dükkanlardı. Kervansaraylarla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde ticaretin gelişmesini sağlayan en önemli mekanlardan biri kervansaraylardır arkadaşlar. Kervansaraylar neydi? Kervanların güvenliğini ve konaklamasını sağlayan tesislerdi arkadaşlar. Bunlar belirli bir mesafede olurdu. Kervanlar işte buralara gelirler, ihtiyaçlarını karşılarlar, sonra da yollarına devam ederlerdi. Bu kervansaraylar sadece Müslüman Türklere ait değildi. Diğer yabancı tüccarlar da burada konaklayabilirlerdi arkadaşlar. Bu kervansaraylarda yiyecek ihtiyacı karşılanabilir. Buralarda hamamlar vardı, kütüphaneler vardı, doktorlar, berberler, her türlü usta burada bulunuyordu. Buralarda güvenliği sağlayanlar kimmiş? Derbentçiler. Derbentçiler deyince aklımıza kervansarayın güvenliğini sağlayanlar gelsin. Posta ve haberleşme işlerini menzil teşkilatı yerine getirirdi. Yollarda özel ulaşımı ve taşımacılığı ise arkadaşlar mekkareciler yapardı.
Bu mekkareciler terimini de unutmayalım. O zaman derbentçiler güvenliği sağlıyor. Haberleşme ve posta teşkilatına biz menzil diyoruz. Mekkareciler de nedir? Taşımacılar arkadaşlar. Evet, bu da kervansaraydan bir görüntü. Gördüğünüz gibi buralarda konaklayabiliyorlar. Hayvanların ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Kapanlarla devam edelim. Arkadaşlar kapanlar kısaca toptan malın alınıp satıldığı yerler. Evet, pazarlar biliyorsunuz zaten bugün de devam ediyor. Açık, üstü açık olan, işte haftanın belirli günlerinde alışverişin yapıldığı yerler. İlk defa Osman Bey zamanında bac yani pazar vergisi alınmıştır. Bunu bilseniz yeterli pazarlarla ilgili. Arkadaşlar zamanla Osmanlı'da pazarların yerini arastalar almış. Arastalar da bildiğiniz sıra sıra yapılmış dükkanlar. Bunlar da genelde aynı tür ürünler satılırdı. Arasta deyince de aklınıza dükkan gelsin. Aynı nitelikte ürünlerin satıldığı yer gelsin. Evet, bu da bir arasta örneği.